Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir akşam rutini çekiyoruz. Çok güzel olacak. Şu an saat kaç biliyor musunuz? Saat 10'u 18 geçiyor.
Evet.
Şu dışarıyı da göstereyim size. Kalın perdeler de zaten çekilmiş. Yani akşam olduğunu görün. Akşam. Bizim oda bahçe tarafına bakıyor. Buradaki araba benim değil. Görüyorsunuz. Evet. İlk olarak akşam ne yapılır? Ne yapılır? Ne yapılır? Tabii ki de ilk önce geceliklerimizi giyeceğiz. Şu an görüyorsunuz geceliklerimiz giyili değil.
Şöyle hepsini yaptıktan sonra böyle yapılır.
Geceliğimi almaya gidiyorum bahçede. Arkadaşlar şimdi üstümü değiştireceğim. Arkadaşlar pijamamı bulamadım. Ve bu yüzden şort giyeceğim mecbur. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Sonra da dişlerimizi fırçalayacağız. Tişörtüme yapışmış karton parçaları çıktı. İnanabiliyor musunuz? Şimdi üstümü giyeceğim ve saçımın hali. Evet arkadaşlar şimdi ne yaptık? Nereye geldik? Banyoya geldik. Dişlerimizi fırçaladık.
Sarı ışık var.
Evet. Bekleyin, kapıyı kapatacağım, ses gelmesin. Gel.
Ve tekrardan merhabalar. Diş fırçamla beraber.
Yapmak istemiyorum zaten de yapmayacağım.
Biz yapmak yerine konuşuyoruz.
Şimdi şöyle bir tane diş fırçam var. Bu diş fırçası çok hoşuma gidiyor. Ve kılları yumuşacık.
Arkadaşlar arkasıyla dilini temizliyor.
Dil temizleme şeyi de var.
Arkasında.
Kapat gözünü. Çek gözünü. Kamerayı. Kapat yüzünü. Kapat. Ama neyse boşver. Razak o diş macununu göstermek ister miydin?
Evet. Bu benim diş macunum arkadaşlar.
Şöyle.
Bazenleri
Razak tatlı kullanmadığı için bekle bu senin kullandığın değil, bunu ben. Şöyle kapağını göstermek istiyorum.
Arkadaşlar bazenleri onu da kullanıyorum.
Bekle.
O kapkara.
Simsiyah. Bu benim diş fırçam ve diş macunu da çok uyumlu gerçekten. Şu an neye bakıp konuşuyorum.
Arkadaşlar
Bekler misin? Ben göstereceğim. Bekler misin? Ravza Gül hile yapıyor ya. Arkadaşlar Ravza Gül'ün yine mısmısı tuttu. Diş fırçam böyle siyah ve sarı ve pembe. Colgate'in bu arada. 5 liraydı. Öyle hatırlıyorum. İndirimliydi. Şu diş fırçasının kapağı biraz kötü gözüküyor ama. Arkadaşlar bu da böyle. Siyah arkadaşlar. Her şey siyah. Diş fırçası her şey siyah.
aa,
Diş macunu. Şöyle. Bunu da bulabilirsiniz. Bundan iki tane vardı. 7'yi hatta bekleyin göstereyim. Bulabilirsem göstereceğim alt dolapta. Evet. Buldum.
Colgate.
Evet. Colgate kullanıyoruz. Daha iyi marka. Şimdi bu eskisi değil mi? Evet. Yani eskisi dediğim bir gün iki gün oldu. Bekleyin göstereceğim size. Ups. Şöyle. Şurada diş macunu. Bir kez ıslatıyorum.
Aa, bir şey aklıma geldi.
Saçmalama. Saçmalama sık.
Ve bundan bundan.
Biraz daha saçmalama. Evet, şimdi diş fırçamı da ıslattım arkadaşlar. Biraz daha bu arada sıkma tabii ki de. Fırçalamaya başlıyorum.
Yuvarlak çiz.
Görünüyor.
Yuvarlak çiz. Aa, ben de tavuk. Ucu açık.
Diş fırçamı güzelce temizliyorum. Sıra Ravza. Arkadaşlar ben iyiyim. Şöyle kadrajda olayım da. Ravza. <laughs>
Yapma.
Şimdi o zaman anlayan anlayana. Evet arkadaşlar, şimdi geldik.
Tuvalete gidelim. Benim çok tuvaletim geldi.
Yazıyor şu an. Köpük. Şöyle bir köpüğümüz var. Bunu bundan almıştık. Çok güzel arkadaşlar. Normal şurasına kadar sabun, şurasına kadar da su koyunca köpük yapıyor. Bakın sallayacağım şimdi. Burada bir mekanizma gibi bir şey var borusunda ve köpük yapıyor. Sallayayım da daha güzel köpük olsun. Şu an katılaştı, sıvı köpük olmuyor.
Arkadaşlar bakın. Ay yapamadım.
Arkadaşlar ilk önce bu köpüğü elime sıkacağım.
Ben burama doğru tutuyorum. Öyle yapıyorum. Daha iyi oluyor.
Böyle bir köpük.
Bak böyle yap.
Bunu ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Yüzümüzü saplatacağız. Biraz da az sıktı artık yapamayacak. Biraz da şimdi ilk kim yapsın?
Ben.
Dur sen bana yapacaksın. Ama bak gözüme, burnuma, ağzıma girmesin.
Tamam.
Ama çok hızlı da yapma. Arkadaşlar korkuyorum. Ve sonra yiyip
Ya merak etme, ben kendime de.
hepsini böyle şaplatacaksın. Ama yavaş yavaş, tamam mı?
Şaplatacağım mı?
Durun arkadaşlar, havlumuzu da getireyim. Benim yetmeyecek kadar.
Ama bana şaplatma, bana sür.
Ya hayır. Olmaz. O zaman sen de yapmayacaksın.
Tamam hadi.
Bekle.
Yapayım.
<laughs> Bekle, çok korkuyorum.
Hazır mısın?
Dur. Hazırım.
Bir dakika, bir dakika, ellerimi sileyim.
Hayır.
Acıdı mı?
Hayır. Çok eğlenceliymiş. Şimdi Ravza bile sıra. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Ravza kapat gözünü. Ya öf, köpüğüm eridi ki benim.
<laughs> Abla ama benim yaptığım gibi yap. Yavaş.
Zaten öyle yapacak.
Abla.
Ya düşüyor düşüyor benimki. Evet, hazır mısın? Hazır mısın? Gerçekten çok eğlenceli. Hazır mısın? Kapat. Hazır mısın? <laughs> Gözlerimi sileyim.
Hayır. Abla, abla acıyor. Abla gözüm yandı.
Ha. Pardon. Bir daha çok eğlenceliymiş değil mi? Bir daha yapalım mı?
Hayır.
Lütfen. Hadi sen de bana yapacaksın.
Bu sefer hiç acımadan yapacağım. Gözlerinin içine kaçacak.
Tamam.
Burnuma kaçtı, dur.
Hadi başlayalım. Getir elini. Sen bana şapla.
Ama gerçekten sürdüm. Şöyle. Bol sık. Bol.
Ah, bekle. Arkadaşlar bekle Ramazan. Ben sana hazırsın dediğimde.
Arkadaşlar şu anda bakar mısın?
Çok korkuyorum.
Abla köpüğüm eridi.
Hadi ya köpüğün erimedi hadi. Bekle, hazır mısın diye sor.
Hazır mısın?
Sonra evet.
<laughs> Abla bunu yapma. Ben istemiyorum. Ben korkuyorum.
Ya git o zaman arkadaşlar, Ravza Gül'ü kanaldan kovalım ya.
Tamam hadi yapalım yapalım. Ama kendi.
<gasps> Gözlerim yanıyor.
Abla.
Çok eğlenceli.
Abla acıyor.
Bu da son. Bu da son. Sonra Ravza Gül tuvalete gidecek.
Burnuma kaçtı bir de.
Tuvalette Ravza Gül'e vereceğim. Ravza Gül sadece yüzünü çekecek değil mi videoyu? Değil mi?
Eh.
Kakasının sesi gelebilir.
<laughs>
Hadi başlıyorum.
Abla şuraya sürdüm, şuraya sürme.
Tamam.
Tamam mı?
Hazır mısın?
Abla hazır değilim.
Arkadaşlar Ravza Gül mırıldık yapıyor. Lütfen beğenmeyin videoyu. Hadi hazır mısın?
Bir dakika.
3, 2, 1 diye zaten kapat gözlerini. Hazır mısın?
3, 2, 1. Evet.
3, 2, 1. Ya kaldırma yüzünü.
Abla, abla korkuyorum.
Kapat gözünü. Ravza kapat gözünü, başlıyorum. 3, 2, 1. 3, kapat.
Ya ama
Tamam gel vuracağım, tamam.
ama böyle hızlı değil böyle.
Kapat. Tamam.
Bak şöyle.
Tamam. Hadi. Kapat gözlerini.
<laughs>
3, 2.
Benim de sana yapma hakkım var.
Yok.
Evet.
Hayır bitti. Şimdi sen tuvalete gideceksin.
Acıyor.
Ay, benim de gözlerim şu an var ya yanıyor. Ama arkadaşlara güzel bir video çektik değil mi?
Ne?
Evet arkadaşlar videomuz
İşte siz de deneyin böyle şaplatsın.
böyle şaplatsın. Böyle şaplatsın. Çok güzel bir şey yapma. Böyle böyle. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu
Hayır. Tuvalete gittim.
Saçma. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yazarsanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar kanalınız varsa ismini yazarsanız takip ederiz. Karşılıklı. Evet, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız tabii ki de beğeneceksiniz arkadaşlar.
Bay bay.
Akşam rutinleri, farklı rutinler veya eğlenceli videolar gelecek. O zaman hoşçakalın.